Selam arkadaşlar. Bugün beraber gizli yerlere e, gideceğiz. Kuzenimle beraber. Bu da kuzenim. Hadi başlayalım. Gel diyor arkadaşlar. Aynı evde olmadığımız için böyle konuşacağız. Evet arkadaşlar, havuza giriyoruz. Buradaki gizli yer havuzun bu altında arkadaşlar. Nerede bulamadım. Girdik arkadaşlar. Böyle bir yer. Neyse, havuzun içinde göstereyim dedim ve şimdi gidiyoruz arkadaşlar buradan. Böyle bakın, burada bir tane daha oda var. Çok garip bir yer, bakın böyle yükseğe doğru çıkabiliyoruz. Burada bir havalandırma odası var ve sürpriz. Bakın. Brookhaven Bank'a geldik. Burada kilit falan istiyor. Aha, kapıyı. Hemen arkadaşlar bakın. Brookhaven Bank'a geldim. Havuz yani bizi buraya getiriyor. Evet arkadaşlar, havuzun içinden buraya da e, buraya da girebiliyoruz. Bu da kuzenim arkadaşlar. Kuzenimin kafası birden kele döndü. Saçı vardı normalde. Evet bakın burada araba falan var. Karakola gibi bir yere geldik. Yani havuzun içinden her yere ışınlanabiliyoruz gibi bir şey oldu. Evet. Evet arkadaşlar, buraya geldik. No otuza geldik arkadaşlar. Kilitli bir bölge. Buradan ev satın falan alamıyorsunuz ama ben böyle zıplayarak da hızlı bir şekilde gidiyorum. Ama kuzenim benim önümde. Evet arkadaşlar. Burada hiçbir şey yokmuş gibi gözükebilir uzaktan ama arkadaşlar. Buradan da bir yer açılıyor yine her zamanki gibi arkadaşlar. Brookhaven sürprizlerle dolu bir yer. Bakın burada bir orman alana geliyor. Burada aynen. Çok değişik.
Evet arkadaşlar, part ikinin gelmesini istiyorsanız ee, videoyu beğenin. Bay bay.